Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde çözülme ve toprak oluşumunu işleyeceğiz. Çözülme ve toprak oluşumu ile ilgili ÖSYM sık sık soru soruyor. Hemen konumuza başladığımızda arkadaşlar, bu dersimizde kayaların çözülmesi, toprak oluşumu ne şekilde oluyor ve toprak çeşitlerini görmüş olacağız. Birincisi kayaçların çözülmesiyle başlıyoruz. Kayaçlar neydi arkadaşlar? Yer kabuğunu oluşturan ana etkenlerdi. Kayaçlar iki şekilde çözünerek toprak haline geliyor. Ne şekilde çözülecek? Fiziksel yani mekanik çözünme, bir de kimyasal çözünme olarak göreceğiz. Birincisi fiziksel çözünmedir. Fiziksel çözünmede ana etken nemsiz bölgelerde sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde arkadaşlar kayaçların parçalanarak ufalanmasıdır. Burada da görüyoruz arkadaşlar şeklimizde bakın kayaç ilk önce tek parça halinde zamanla parçalanıyor, parçalanıyor ve daha kolay toprak oluşmuş oluyor. Fiziksel çözünmede tuz çatlatması, buz çatlatması ve kök çatlatması etkilidir. Tuz çatlatması ne demektir arkadaşlar? Tuzlu topraklar ısıyı daha fazla emer ve kayaçların daha çabuk kırılmasına sebep olur. Örneğin deniz kıyısındaki kumlara düşünün, tuzludur. Tuzlu olduğu için de ayağımızı bastığımızda yanarız, böyle koştura koştura gideriz. Kışın ya da gece bastığımızda da o kadar sıcak değil, tam tersi daha soğuktur. Yani aşırı ısınıp aşırı soğur. Bu nedenle de normal kum boyutunda değildir. Çok küçüklerdir. Tuz çatlatması dediğimiz olay budur. Daha çabuk parçalanmasına sebep olur. Buz çatlatması arkadaşlar, buradaki resmimizde de görüyorsunuz. Kayaçların içerisine sular sızar. Bu sular daha sonrasında buz tuttuğunda kayaçları ne yapıyor? Parçalıyor. Kayaçların daha çabuk toprak olmasına sebep oluyor. Hani buzdolabına örneğin cam bir kapta su koyduğumuzda ne oluyor? O cam kabı buz tuttukça genişleyip kırıyor ya. Aynı o şekilde kayacı da kırıyor ve bu şekilde toprak oluşmasını kolaylaştırıyor. Üçüncüsü de kök çatlatmasıdır. Yine kök çatlatmasını da burada görüyoruz. O küçücük kökler kayaçların içerisine ne yapıyor arkadaşlar? İlk önce giriyor, kendisine yol buluyor. Sonra büyüdükçe bakın kayacı nasıl ikiye ayırmış. Aynı bunun gibi bazı avlu duvarlarında ya da binalarda görüyoruz ya da büyük istinat duvarlarında ağaçlar çıkmış, o koca istinat duvarını yavaş yavaş parçalamış ve artık orayı kırmıştır. Bu şekilde kök çatlatması gerçekleşmiş oluyor. Dünyada fiziksel çözünme nerededir denirse arkadaşlar, hemen dünyada ve Türkiye'de baktığımızda dünyada arkadaşlar çöl ikliminde, step ikliminde, karasal ve tundra iklimlerinde görülür. Çöl, step, karasal, tundra diyoruz. Burada neydi? Maviyle gözüken yerler. Hangileridir? Örneğin dünyanın en büyük çölü, bakın Büyük Sahra dönence çöllerinin bulunduğu alan, Orta Asya çölleri, Gibson Victoria çölleri Avustralya'da, Kalahari Namib çölleri, Patagonya ve Atakama çölleri, yine Kuzey Amerika'da Arizona'nın bulunduğu alanlarda çöl ve step iklimlerinin bulunduğu yerlerde görüyoruz. Türkiye'de nerede? En çok bizde çöle benzeyen yer neresidir arkadaşlar? İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi fiziksel çözünmenin en çok olduğu yerdir. Çünkü neden? Sıcaklık farkının en fazla olduğu daha nemsiz bölgelerimizdir. Kimyasal çözünmeye baktığımızda kimyasal çözünme sıcak ve nemli bölgelerde olur. Mutlaka nem fazla olacak, bir de sıcaklık fazla olacak. Hem nemli hem sıcaksa oradaki kayaçlar ne yapar? Erir. Eriyerek çözünmesine biz Kimyasal çözünme diyeceğiz arkadaşlar. Kimyasal çözünme özellikle karstik arazilerde olur arkadaşlar. Böyle suda eriyik olan yerlerde. Dünyada sıcak ve nemli yerler nerededir denirse hemen ilk aklımıza gelmesi gereken yer arkadaşlar neresidir? Tabii ki ekvatordur. Bakın burada ekvatoru görüyorum hemen. Ekvator dünyanın en yağışlı yerleri. Sonra ekvatorun hemen çevresi savan ikliminin olduğu yer. Zaten ekvatorun bir tık değişmiş haliydi. Muson Asyası neresiydi? Burasıydı. Ters M'yi göstermiştik. Muson Asyası, ılıman okyanus ikliminin olduğu alanlar arkadaşlar. Buralarda dünyada kimyasal çözünmenin, yani nemli ve sıcak olan yerler olduğu için kimyasal çözünmenin en fazla olduğu yerlerdir. Ülkemizde ise en çok Karadeniz, Akdeniz, Ege, Marmara gibi bölgelerde görülüyor arkadaşlar. Özellikle Akdeniz'de fazladır. Çünkü karstik kayaçlar su ve sıcaklıkta daha da çabuk çözündüğü için Akdeniz, Karadeniz, Ege, Marmara gibi bölgelerimizde kimyasal çözünme daha etkili. Yani kıyı bölgelerimizde kimyasal, iç bölgelerimizde ise fiziksel çözünme daha etkilidir diyoruz. Şimdi fiziksel ve kimyasal çözünmede neler öğrendik? Hafızamıza kazıyalım. Çok kolay bir yöntem söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bunu yaptığınızda bütün soruları çözeceksiniz. Nedir bu? Ek çift diyoruz. Ek çift. Ek çift nedir arkadaşlar? Ekvator gibi. Ekvator deyince nasıldı? Sulu ve sıcak. Yani hem nemli hem sıcak. Nemli ve sıcak bölgelerde ne olacak? Kimyasal çözünme. Çöl gibi sıcaklık farkının fazla olduğu nemsiz bölgelerde ne olacak? Fiziksel çözünme. Yani en çok kimyasal çözünme ekvatorda, fiziksel çözünme de çöldedir. İlk önce fiziksel çözünme, yani çöl gibi olan iklimlere bakalım. Nemin az, sıcaklık farkının fazla olduğu çöl, step, karasal ve tundra iklimleri arkadaşlar en fazla. Kimyasal çözünme ise hem sıcak hem de nemli olan yerler. Neresiydi? İlk ekvator zaten ek, çift, ek, çift derken ekvatordan başlıyoruz. Ekvator, savan, muson, ılıman okyanus ve Akdeniz iklimlerinde de ne varmış arkadaşlar? Kimyasal çözünme vardır. Aşağıdakilerden hangisinde fiziksel ya da kimyasal çözünme vardır diye geliyorsa hemen yanına ek çift yazıyorsunuz mutlaka. Ya ekvatora benzerler olacak ya da çöle benzerler olacak. Onun için ek çift, ek çift bizim kurtarıcı şifremiz, bunu unutmuyoruz. Toprak oluşumuna geçiyoruz. Toprağın oluşması için arkadaşlar neler gerekiyormuş? Kayalar ne yapıyor? Parçalanıyor. Parçalanan kayaların içerisine mineral karışıyor ve bu şekilde toprak oluşuyor arkadaşlar. Topraktaki canlı atıklarına biz ne diyoruz? Humus diyoruz. Humuslu toprak kesinlikle toprak çeşidi değildir. Humus toprağın içerisindeki bir gübredir. Mineraldir yani. Toprak bilimine ne diyoruz arkadaşlar? Pedoloji diyoruz. Pedoloji toprak bilimidir diye ifade ediyoruz. Unutmuyoruz. Neymiş? Humuslu toprak toprak çeşidi değil, gübreli yani verimli topraktır. Toprağın oluşmasında etkili olan faktörler nelerdir? Bunlardan birincisi ana kayadır arkadaşlar. Ana kaya özelliği şu şekilde etkilidir.
Ana kaya örneğin granitse kolay kolay parçalanmaz. Fiziksel ya da kimyasal çözünme bir granitin, bir bazaltın ya da bir mermerin üstünde çok zor olurken bir kalkerin üstünde, yani bir tortul kayacın üstünde daha kolay olabilmekte. Ana kayanın oluşumu, sertlik derecesi ne şekilde oluşmuş, bu etkilidir. İkincisi arkadaşlar iklim etkilidir. Her iklimin kendisine ait birer toprağı olacak arkadaşlar ve biz buna yerli topraklar diye biraz sonra kodlayacağız zaten. Bitki örtüsüne geldiğimizde iklim ve bitki örtüsü zaten ayrılmaz olarak bakıyoruz. İklim ve bitki örtüsüne baktığımızda bakın arkadaşlar, bitki örtüsünün seyrek olduğu yerlerde çorak topraklar, bitki örtüsünün çok olduğu yerlerde ise daha güzel topraklar olabilmektedir. Bitki örtüsü hem aynı zamanda ne yapıyordu? Kökleriyle kayaları parçalayıp ve toprağın oluşmasına etki ediyordu. Yer şekilleri arkadaşlar etkilidir. Yer şekilleri deyince yer şekillerinin engebeli olduğu, bakın şu alanlarda toprak kolay oluşur mu? Oluşmaz. Oradan kopan kayaçlar ne yapacak? Bu alt tarafta birikecek ve eğimin azaldığı yerlerde toprağın oluşması daha kolay olacak. Örneğin izohips soruları verir. Hangisinde toprağın oluşması kolaydır denir. İzohipsin seyrek olduğu yerlerde toprağın oluşması daha kolayken sık geçtiği yerlerde toprağın oluşması daha zordur diyeceğiz. Bir de arkadaşlar zaman etkilidir. Zaman derken arkadaşlar 1 santim toprağın oluşması için 100-150 sene gibi sene geçmesi gerekiyor. Yani toprak öyle kolay oluşmuyor. Ancak biz her sene erozyonla o kadar çok toprak kaybediyoruz ki bilinçsizce buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tema Vakfı'nın bilgilerine göre arkadaşlar her yıl 500 milyon ton toprağı biz denizlere gönderiyoruz. O kadar çok erozyonla toprak kaybediyoruz ki kaybettiğimiz toprağı Kıbrıs adasının üstlerine böyle sersek, bütün Kıbrıs'ı düşünün. Üstüne böyle o toprakları serdiğimizi düşünün. 10 santim kaplayacak kadar toprak kaybediyoruz. O kadar çok toprak kaybediyoruz ve bu kolay oluşmuyor. Erozyonu önleme çalışmaları yapmamız gerekiyor. Toprağın kıymetini bilmemiz gerekiyor. Şimdi de toprağın katmanlarına geçiyoruz. Toprağın katmanlarına biz horizonları diyoruz. Toprağın horizonları, katmanları, sülalesi yani. Bunu dörde ayıracağız. D horizonu, C horizonu, B horizonu ve A horizonu olmak üzere en alttan yani D horizonundan başlıyoruz. Çünkü burası nedir? Ana kaya. Hemen resmimizde de görüyoruz. Buranın tamamı kayadır, daha hiç çözülmemiştir. Kayaç çözünüp toprak oluşmaya başladığında ise C horizonuna geçmiş oluyoruz. C horizonunda artık çoğu kaya ama gene artık ne oluşmuş oluyor? Bakın toprak oluşmaya başlamış oluyor. B horizonu çoğu toprak, azı kayadır artık. Bakın B'ye bakıyoruz. Kayalar da var ama daha çok toprak oluşmuştur. Birikim katıdır B horizonu. Kireç, tuz vesaire maddelerin biriktiği üst katman B horizonudur. Aşınım katı ise A horizonudur arkadaşlar. A horizonu tamamı topraktır. Organik maddelerin en fazla yani humusun en fazla olduğu tabakadır. Yıkanmanın en fazla olduğu tabaka neresidir denirse ya da aşınım tabakası neresidir denirse A diyeceğiz. Arkadaşlar bir de şıklarda ne oluyor hemen onu söyleyeyim.
Şıklarda O horizon oluyor. Çünkü A, B, C, D'yi söyleyecekler. E şıkkı olmadığına göre ne yapacaklar? O horizonu nedir denirse O horizonu organik tabakadır arkadaşlar. Direkt bitki kalıntılarının olduğu tabaka. Şıklarda A, B, C, D, O horizonları var. Aşağıdakilerden hangisinde humus miktarı en fazladır denirse O diyeceğiz. O yoksa cevabı A diyeceğiz. Tamam mı? Yani şıkkına göre davranacağız. Buna da dikkat edin. Toprağın katmanları bu şekilde neymiş? A, B, C, D, bir de ekstradan O horizonu, bu ekstrası. Toprak çeşitlerine geçiyoruz. Zonal topraklar, azonal topraklar ve intrazonal topraklar diye topraklarımızı üçe ayıracağız. Birincisi zonal yani yerli topraklardır. Yerli topraklar 8 tanedir arkadaşlar. Bunlardan birincisi kahverengi orman topraklarıdır. Kahverengi orman toprakları geniş yapraklı yani yayvan yapraklı ormanların, ağaçların bulunduğu yerlerde oluşan topraklardır. Humusça zengindir. Ülkemizde, Karadeniz'de, dünyada da ılıman okyanus ikliminin, muson iklimlerinin olduğu yerlerde görülmektedir. Kahverengi orman toprağı burada resimde de görüyoruz. Kahverengi, kestane rengi step toprağı. Adı üstünde ne? Step bakın. Step nerede oluyordu? Step ikliminin olduğu yerlerde. Bozkırların altında gelişiyor. Bozkırlar neydi? İlkbaharda yeşerip yazın kuruyan kurakçıl yerlerdedir. Buralarda yağış azdır. Humusça fakir, verimsizdir bu topraklar. Ülkemizde en çok İç Anadolu bölgesinde, dünyada da step ikliminin görüldüğü yerlerde görülür arkadaşlar. Kahverengi, kestane rengi step. Neden kahverengi, kestane rengi step diye ayırmışlar? 400 milimetrenin altında ve üstünde yağış almasına göre rengi biraz değiştiği için kimisi kahverengi, kimisi kestane rengi diye bu şekilde kodluyorlar. Tundra toprakları arkadaşlar. Tundra iklimi nasıldı? Çok soğuktu. 9-10 ay hep sıfırın altında olduğu için toprağı da 9-10 ay buz halinde, takır takır buzdur. Birkaç ay o buzlar erir ve bataklık haline gelir. Burada resimde de gördüğünüz gibi tamamen toprak değil, bataklık halindeki yerlerdir. Buralarda yosunlar, likenler vardır. Ülkemizde var mıdır? Yoktur. Bu sadece dünyanın kuzeyinde, tundra ikliminin görüldüğü yerlerdedir. Türkiye'de kesinlikle yoktur. Türkiye'de iki toprak tipi yok. Bunlardan birincisi arkadaşlar tundra toprağıdır. Bunu unutmuyoruz. Terra rossalar. Terra rossa, ros, gül. Gül nerede en çok? Akdeniz'de. O zaman bu da en çok Akdeniz ikliminde. Kalkerli topraklardır. Arkadaşlar Akdeniz iklim bölgesinde görülen bu topraklar kalkerlidir. Bol kireç içerir. Kireç içerdiği için de verimsizdir. Akdeniz deyince herkes verimli zannediyor. Verimsizdir. İçerisindeki demir paslandığı için toprağa kırmızı rengi verir. Bunun için de bu topraklara kırmızı topraklarda denir. Kalkerli kırmızıyı gördük mü hemen terra rossa diyeceğiz. Ama sadece kırmızı deyince sadece terra rossa kırmızı değil. Başka kırmızı olan da var. Onun için ilk bakacağımız kelime kalker. Sonra ne olacak? Kırmızı. Kalkerli kırmızı diyorsa terra rossalar dünyada Akdeniz ikliminde, bizde de Akdeniz, Ege ve Güney Marmara'da görülür. Çöl toprakları yağışın çok çok az olduğu nemsiz bölgelerdedir. Toprak hiç yıkanmamış, çok çok az yıkanmış olduğu için Çok tuzlu ve verimsizdir. Çöl toprakları da kesinlikle Türkiye'de yoktur. Türkiye'de olmayan neydi? Biri tundraydı, biri de neymiş? Çöl. Bu ikisi Türkiye'de kesinlikle yoktur arkadaşlar. Dünyada çöl bölgelerinde görülmektedir bu topraklarımız. Bizde böyle toprak var mı? Resimde de görüyorsunuz. Bizde böyle çöllerimiz yoktur. Çernezyum topraklar. Soğuk ve nemli iklim bölgelerinde dağ çayırlarının altında gelişen topraklardır. Soğuk ve nemli bölgelerde, örneğin Erzurum, Kars'ta yaz boyunca otlar nasıl yeşil? O yeşil çayırların üstüne birden kar yağınca o otlar karın altında kararıp kalıyor. Toprağı da karartıyor. Bunun için kara topraklar diye de geçer. Bu topraklar humusça zengin, yerli topraklar içerisinde en verimlisidir. Tamam mı? En verimlisi hangisidir denirse bu şimdi 8 sayacağım toprağın içerisinde çernezyum topraklarıdır. Neye verimli demiştim? Kahverengi orman toprakları da verimliydi ama çernezyum bunlar içerisinde humusça zengin, en verimlisi kara toprak diye de geçer bu topraklar. Burada şekilde de görüyoruz o kara toprakları. Ve geçiyoruz podzollara. Podzollar da arkadaşlar soğuk ve nemli bölgelerde görülür. Bakın çernezyum da soğuk nemli, podzollar da soğuk ve nemli iklim bölgelerinde görülür. İğne yapraklı ağaçların altında oluşan topraklardır. İğne yapraklı bölgelerde görülür bu topraklar arkadaşlar. Neymiş? Çernezyum denildi mi? Çayırın çernezyumu, çayırın çernezyumu diyeceğiz. Podzolda da iğne yapraklı ağaçların altında olduğu için arkadaşlar bu topraklar, İğneyi biz neremize yaptırırız? Popomuza. İğne popoya gidecek. Podzolu gördük mü hemen iğneyi arayacağız, tamam mı? Podo, iğne, podo, iğne. İğne yapraklı ağaçların olduğu yerlerde neler varmış? Podzollar var. Ülkemizde, Karadeniz'de, özellikle de Batı Karadeniz'de var. Dünyada da karasal iklimin yani iğne yapraklı ağaçların olduğu yerlerde var. Lateritler sonuncusu. Laterit topraklar sıcak ve nemli iklim bölgelerinde. Sıcak ve nemli neresiydi? Hem sıcak hem nemli ekvator. Lateriti gördük mü ekvator aklımıza gelecek. Ekvator aşırı sıcak, aşırı nemli olduğu için sıcak ve nemli yerlerde ne olur? Mikrop olur. Mikroorganizmalıdır. Bu topraklar arkadaşlar yıkanma çok fazladır. Bol mikroplu olduğu için burada toprağa düşen yapraklar hemen o mikroorganizmalarca tıkır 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 yenir böyle. Bunun içinde humusça fakir, verimsizdir. Ekvator deyince gür ormanlar, balta girmemiş ormanlar diyoruz ama verimsiz diyoruz. Nedenmiş? İşte mikroorganizmalarca zengin. Bir de neydi? Yıkanma fazla. Bunlar humusları hemen hallediyor. Olanını da alt tabakaya geçiriyor ve bunun için laterit topraklar verimsizdir. Ülkemizde laterite benzeyen topraklar Doğu Karadeniz'de vardır. Hatta buna lakerit falan da derler. Arkadaşlar laterit Türkiye'de var mıdır denirse şıklarda benzeri olduğu için şıklarda tundra ya da çöl varsa lateriti varsayacağız. Ancak şıklarda tundra ve çöl yoksa aşağıdakilerden hangisi ülkemizde görülmez derse lateriti yok sayacağım. Çünkü tam laterit değil, bizimkisi benzeri lakerit diyorduk ya.
Kırmızı topraklar diye geçer arkadaşlar bu. Bu kırmızı sizi şey yapmasın. Kırmızı topraklardır. İçerisindeki demir paslanır, toprağa kırmızı verir. Kırmızı rengi verir. Bunun için de sorularda sıcak ve nemli mikroorganizmalı kırmızı diyorsa ne olacakmış? Laterit. Kalkerli kırmızı diyorsa terrarossa, lanetli mikroplu kırmızı diyorsa laterit. Tamam mı? Bunu unutmayın. Lanetli mikroplu kırmızı. Evet arkadaşlar, bu şekilde 8 tane toprağımızı gördük. Hemen bunu şu şekilde kodluyoruz arkadaşlar. Ketçaplı. Ketçaplı. Ketçap neyden üretilir? Domatesten. Domatesin ham maddesi bizde var mı? Var. O zaman bunlar iklimimizden, bitki örtümüzden etkilenir. Horizonludur ve verimli topraklardır. Aşağıdakilerden hangisi zonal topraklardır ya da aşağıdakilerden hangisi iklim bitki örtüsünden etkilenir diyorsa hemen ketçaplı yazacağız. Bakın kahverengi orman, kahverengi kestane rengi step, tundra, terrarossa, çöl, çernezyum, podzol ve laterit. Bunlar arkadaşlar ülkemizdeki görülen zonal yani yerli topraklardır. Dünyada arkadaşlar yerli topraklar nerede görülür denirse ilk önce ekvatorumuzu çizdik. Hani böyle kutup kutup diye bakın iki tarafa doğru da yazdık. Kutup. Bu tarafa doğru da kutup yazdık. Kutupta toprak var mı? Yok. Tu'da ne var? Tundra toprağı. P'de ne var? Podzollar. Tundra, podzol. Hani polar yani karasal iklim diyorduk ya. Burada ne varmış? Podzollar vardır. Ekvator ve savanın olduğu bu seslerde ne vardı arkadaşlar? Lateritler var burada. Sıcak ve nemli olduğu için laterit bölgesidir. Sarı ile gösterdiğim yerler Akdeniz iklim bölgesidir. Akdeniz ikliminde neler vardı? Terrarossalar vardı. Muson ve ılıman okyanus ikliminin görüldüğü bu kırmızı ve mavi ile gösterdiğim yerlerde kahverengi orman toprakları var. Çöllerde de çöl toprakları vardı. Çölle diğerlerinin geçiş aşamasında ise step toprakları görülmektedir. Şimdi geçiyoruz azonal topraklara. Azonal topraklar taşınmış topraklardır. Bunlar nelerdir? Dış kuvvetlerin etkisiyle oluşur bu topraklar arkadaşlar. Hepsinde dış kuvvetleri ifade edeceğiz. Bunlardan birincisi moren. Morenler buzulların taşıyıp biriktirdiği topraklardır. Örneğin buzullar burada bakın toprakları biriktirmiş. İşte bu topraklara biz ne diyoruz? Moren diyoruz. Buzulların taşıyıp biriktirdiği topraklardır. Dünyada kutuplara yakın yerlerde, ülkemizde ise dağlık, yüksek yerlerde gözüküyor. İkincisi lös, rüzgarların taşıyıp biriktirdiği topraklardır. Bakın burada rüzgar kaldırdığı toprağı ne yapıyor? Başka bir yerde biriktiriyor. Size şöyle söyleyeyim. Hani balkonlarımızda toprak birikiyor ya, toz toprak. Ah, o da bir löstür. Kolüvyal topraklar arkadaşlar yamaç topraklarıdır. Dağ eteklerinde yağmur sularının ya da işte kar sularının burada biriktirdiği yamaçta biriken bu toprağa arkadaşlar kolüvyal toprak denilmektedir. Dağ yamacı toprağı. Akarsuyun taşıyıp biriktirdiği toprağa alüvyonlar diyoruz arkadaşlar. Alüvyon ya da alüvyal diyorsa akarsuyun taşıyıp biriktirdiği toprak demektir. Tabi bu dağ yamacındaysa biz buna ne diyorduk? Kolüvyal diyorduk. Eğer bu dağ yamacındaki topraklar Birikirken içi bol taşlıysa taşlı yamaç topraklarına da biz litosol diyoruz. Kolüvyal yamaç ama taşlı yamaçsa bol taşlıysa içi, buna da ne diyecekmişiz? Litosol topraklar. Bir de regosoller var arkadaşlar. Regosoller volkanik arazilerde biriken topraklardır. Volkanik kum boyutundaki topraklar burada Kula tepelerinde gösterilmiş. Arkadaşlar buradaki gibi Erzurum Kars taraflarında, Kula yöresinde, Kapadokya'da bu şekilde görebiliriz regosolleri de. Bunlara da ne diye kodluyoruz arkadaşlar? Milkalar. Ketçaplı milkalar diyoruz. Ketçap Türkiye'de vardı. İklimimizden, bitki örtümüzden etkileniyordu. Ama Milka Türkiye'de üretiliyor mu? Hayır. Nereden geliyor? Yurt dışından taşınmış. Tamam mı? Ketçaplı yerli milkalar taşınmış. Dış kuvvetlerin etkisiyle oluşur. Horizonsuzdur arkadaşlar. Sülalesi yani fabrikası yoktur burada Milka'nın. Ancak hangisini yediğimizde daha çok enerji alırız? Ketçap mı, Milka mı? Tabii ki Milka yediğimizde. Bunun için aşağıdakilerden hangisi en verimlidir diyorsa ilk önce Milkalar, moren, lös, kolüvyal, alüvyal, litosol, regosol bunlara bakacağız. Neymiş? Ketçaplı milkalar. Ketçaplı milkalar nasıl olur? Size hak vereceğim. Biraz kötü olur. Hak ver de arkadaşlar intrazonal topraklar olacak. Ketçaplı milkalara hak ver. Ketçaplı da mı, milkada mı hak verdiğimi buna dikkat edeceksiniz. Hakver'deki birinci H'miz halomorfiklerdir arkadaşlar. Haloyu gördük mü tuzu hatırlayacağız. Tuzlu topraklar arkadaşlar bu civarda kaya tuzu da varsa suyun erittiği bu kaya tuzları zamanla suyun buharlaşmasıyla toprağın içerisinde ya da üzerinde bu şekilde birikmesiyle oluşan topraklara biz tuzlu topraklar yani halomorfik topraklar diyoruz. Uzaktan bile ülkemizden gördüğümüz tuzlu toprak deyince neresi oluyordu? Tuz Gölü çevresi. Ülkemizde en çok Tuz Gölü çevresinde görülüyor halomorfik topraklar. Hidromorfik topraklar arkadaşlar. Hidro ne demekti? Su. Yani bataklık topraklarıdır. Taban suyu seviyesinin yakın olduğu yerlerde, göl kıyılarında, nehir kıyılarında böyle bakıyorsunuz bataklıklar oluşmuş. İşte bu topraklara biz hidromorfik topraklar diyoruz. Bu topraklar taban suyu seviyesi yakın olduğu için bol suludur, bataklık şeklindedir bu topraklar. Kalsimorfik topraklar kirli ve kireçli topraklardır. Kalsimorfiyi ikiye ayıracağız arkadaşlar. Bu K'de kalsimorfin K'si. Bunlar nelerdir? Vertisol ve renzina diye ikiye ayıracağız. Vertisoller kirli topraklardır. Kirli topraklar arkadaşlar böyle çorak dönemlerde çatlar. Çatlayan bu çatlakların arasına üzerindeki taşlar falan da gider. Daha sonrasında yağışlı dönemlerde aşağılara bu çatlakların içerisine giden taşlar tekrar yüzeye çıkar. Bunun için vertisollere taş doğuran topraklar, taş kusan topraklar da denir. Arkadaşlar diğer ismiyle de bir aşağı bir yukarı böyle döndüğü için dönen topraklarda deniyor arkadaşlar vertisollere. Kirli, dönen, taş doğuran topraklar diye ifade edeceğiz.
Renzinalar ise kireçlidir. Kireçli olan su en çok neredeydi? Antalya bölümünde. Antalya bölümünde hemen nedir? Suları çok kireçli. Zaten suyun buharlaşmasıyla toprağın üstünde ya da içinde böyle bol kireç içeriyorsa buna da renzinalar diyoruz. Renzinalar kireçli en çok nerededir? Antalya bölümünde. Vertisoller en çok nerededir? Trakya'da arkadaşlar. Trakya'da ayçiçeğinin olduğu yerlerde en çoktur. Trakya'da, Muş'ta, Bursa Karacabey'de, İzmir Menemen'de ve Konya'da görülmektedir. Ama en çok Trakya'da ayçiçeğinin olduğu yerler denildi mi vertisoller gelir. Renzinalar da en çok ülkemizde Antalya bölümünde, Denizli çevresinde görülür. Bunlar arkadaşlar yani intrazonal topraklar ana kayanın etkisiyle oluşan topraklardır. Ana kaya kirliyse toprak kirli, ana kaya kireçliyse toprak kireçli. Ana kaya bataklık yerdeyse bataklık, tuzluysa tuzludur diye ifade ediyoruz. Eksik horizonludur. Yani bunların horizonları tam gelişmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi eksik horizonludur ya da verimsizdir diyorsa arkadaşlar hak ver'e hemen gideceğiz. Neydi? Ketçapla milkalara hak ver diyorduk. Evet, bu şekilde arkadaşlar görülüyor. Hemen neler öğrendik bunu tek sayfada görelim ve iyice hafızamıza kazıyalım. Kahverengi orman, kahverengi kestane rengi step, tundra, terrarossa, çöl, çernezyum, podzol ve lateritler neydi? Zonal topraklardı. Bunlar neydi? Ketçaplı. Azonaller neydi? Moren, lös, kolüvyal, alüvyal, litosol, regosol yani milkalar. İntrazonallar ise neydi? Halomorfikler, hidromorfikler ve kalsimorfiklerdi. Kalsimorfikler ikiye ayrılıyordu. Vertisoller bir de renzinalar. Ketçaplı milkalara hak ver. Sorularda ketçaplı da mı milkada mı hak ver de mi onlara dikkat ediyoruz. Zonallerden hemen kahverengi ormanlar neydi? Mutlaka yayvan yapraklı yani geniş yapraklı ağaçların bulunduğu yerde görülürdü. Kahverengi, kestane rengi stepler bozkırlarda, tundralar mutlaka neredeydi? Donmuş topraklardı. Bu kelime mutlaka sorularda geçer. Terra rossalar neredeydi? Terra rossa, ros, gül en çok Akdeniz'de, kalkerli kırmızıydı. Çöl toprakları çok tuzlu, yıkanmamış topraklardı. Bizde de yoktu. Çernezyum arkadaşlar, çayırın çernezyumu, çayırın çernezyumu diyorduk. Mutlaka soğuk nemli bölgelerde çayırların altında oluşan kara topraklardı. Bunun için mutlaka kara ve çayır kelimeleri, özellikle çayır geçmesi gerekiyor. Podzol neydi? Podzolu gördük mü? İğneyi arayacaktık. İğne nereye gidecekti? Popoya gidecekti. Lateritler lanetli, mikroplu kırmızılardı. Mikroorganizmalı kırmızı diyorsa laterit. Lateritler neredeydi? Ekvatordaydı. Morenler buzulların oluşturduğu, lösler rüzgarların oluşturduğu, kolüvyaller yamaç topraklarıydı. Alüvyaller akarsuların biriktirdiği topraklardı. Litosoller taşlı yamaç, regosoller de volkanik kum boyutundaki topraklardı. Halalar tuzluydu.
Hidrolar bataklıktı. Kalsimorfikler neydi? Killi ve kireçliydi. Vertisoller killi, dönen topraklar. Renzinalar ise kireçli topraklardı. Vertisoller Trakya'da, renzinalar da en çok Antalya bölümünde görülüyordu. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi iklim bitki örtüsünün etkisiyle oluşmuştur diyorsa hemen ketçaplı. Ketçap neyden üretiliyordu? Domatesden. Domates de bizim iklimimizden, bitki örtümüzden etkileniyordu. Fabrikası yani horizonu burada var mıydı? Vardı ve bunlar neydi? Bize verim veriyordu, verimliydi. Milkalar neydi? Dış kuvvetler dışarıdan geliyordu. Dış kuvvetlerin etkisiyle oluşuyordu. Horizonsuzdu. Yani fabrikası bizde yoktu ancak en verimlisiydi. Hakver neydi? Ana kaya etkiliydi. Analar hak verir. Onu da eksik verir. Eksik horizonlu ve verimsiz topraklardı. Bunları unutmuyoruz. Ketçapla milkalara hak ver. Soruda iklim bitki örtüsü diyorsa ketçaplı, dış kuvvetlerle ilgili bir şey diyorsa milkalar, eğer ana kayadan bahsediyorsa eksik horizonlu, verimsiz diyorsa bunlar da neymiş? Hak ver. Hak verecek ama eksik verecek diyoruz. Ve bu şekilde toprakları bitiriyoruz arkadaşlar. Bir başka dersimizde buluşmak üzere.